Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dalında düşer solan her bir yaprak. Bu dünya gelene sadece bir konak. Zannetme ki yumuşak, oldukça kurak, emeksiz şekillenmiyor hangi renk olsa da toprak. Ne kavgalar verir, durur üstünde insan, kalmaz kendisine ne yastık ne de yorgan. İnsanoğlu çok sabırsız, bir o kadar yaman, paylaşsa ne kaybedecek, zaten hepsi birer ikram. Saklar ambarında, doldurur kışlık erzakı, biliyorsan konu komşu, yakın akrabayı. Bu sözler sana değil, kim veriyorsa istifayı, topraktır herkes için, ya ana ya da azap kucağı.